Anadolu, dünya topraklarının en güzide parçalarından biri. Yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış, doğasıyla ve tabiat zenginliğiyle bilinen toprak parçası. Ancak bu topraklar sadece medeniyetlerin beşiği değil, aynı zamanda susuzlukla, kuraklıkla mücadele eden bir coğrafya. Hititlerden Osmanlı'ya, orman yangınlarından barajlardaki su krizine. Kuraklık bu toprakların kaderi mi? Geçmişte medeniyetler kuraklıkla nasıl baş etti? Günümüzde orman yangınları, azalan yağışlar ne anlatıyor? Ve en önemlisi gelecekte bizi ne bekliyor? Bilimsel verilerle bu yolculukta Anadolu'nun kuraklık tarihini çözeceğiz. Hazırsanız hem geçmişe hem de geleceğe bir yolculuk yapalım. Anadolu 10.000 yıl önce tarımın doğduğu, medeniyetlerin filizlendiği bir coğrafya. Ama bu bereketli topraklar her zaman suyla dost olmadı. Arkeolojik bulgular Anadolu'da kuraklığın medeniyetleri şekillendirdiğini gösteriyor. Mesela Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe, M.Ö. 9000'lerde tarımın başladığı yerlerden biri. Ama 2017'de yapılan bir çalışmada bu bölgede M.Ö. 8000'lerde ciddi bir kuraklık yaşandığı bulundu. İnsanlar su kaynaklarına yaklaşmak için yerleşimlerini değiştirmiş, tapınaklarını terk etmiş. Yani kuraklık sadece susuzluk değil, medeniyetlerin rotasını çizen muazzam bir güç. Hititler döneminde M.Ö. 1600'lerde Anadolu'nun iç kesimlerinde kuraklık öyle bir vurmuş ki başkent Hattuşaş'ta su depolamak için devasa sarnıçlar inşa edilmiş. 2019'da Journal of Archaeologic Science'da yayınlanan bir makale, Hititlerin kuraklık yüzünden tarım veriminin düştüğünü, hatta bu yüzden siyasi çalkantılar yaşadığını söylüyor. Frigyalılar, Lidyalılar derken kuraklık hep bir gölge gibi bu toprakların peşinde. Selçuklular ve Osmanlılar da susuzlukla boğuşmuş. Mesela Osmanlı'da 16. yüzyılda İstanbul'da kuraklık o kadar artmış ki Kanuni Sultan Süleyman su kemerlerini güçlendirmiş, yeni su yolları açmış. Ama yetmemiş, halk yağmur duasına çıkmış. Peki geçmişte niye kuraklık bu kadar etkiliydi? Anadolu'nun coğrafyası yarı kurak bir iklim kuşağında. İç kesimlerde kara iklimi yazları sıcak ve kurak, kıyılarda Akdeniz iklimi yine yazları kurak. Bu kuraklığı Anadolu'nun DNA'sına kazımış. Ama geçmişteki medeniyetler sarnıçlar, kuyular, sulama kanallarıyla bu işe çözüm bulmaya çalışmış. Peki biz bugün ne yapıyoruz? Hadi geçelim günümüze. Son yıllarda Anadolu'da kuraklık alarm zilleri çalıyor. 2021 Türkiye'nin son 20 yıldaki en kurak yılıydı. Dünya Bankası'nın 2022 raporuna göre su kaynaklarında %10'luk bir azalma Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasını %6 düşürebilir. Barajlarda su seviyeleri dibe vuruyor, Mesela İstanbul'daki barajlar 2023'te %30'lara düştü. BBC'nin haberine göre Marmara bölgesinde 2022 ile 23 su yılı yağışları son 52 yılın en düşük seviyesinde. Bunların yanında orman yangınları da cabası. 2021'de Muğla, Antalya, 2024'te İzmir, Çanakkale, 2025'te maalesef Karabük ve Bursa ve daha nice iller. Yangınlar sadece ağaçları yakmıyor, toprağın nemini de bitiriyor. NASA'nın 2024 verileri bu yılın rekor sıcaklıklarla geçtiğini söylüyor. Sıcaklık artışı buharlaşmayı hızlandırıyor. Toprak kuruyor, yangın riski fırlıyor. Yüksek sıcaklık, düşük nem, şiddetli rüzgarlar ve orman yangınları. Bunların hepsi kuraklığın eseri. Tabi içlerinde ormanları bilerek yakacak kadar adi şerefsizler de var da konumuz o değil. Bir de tarım meselemiz var. Türkiye'de suyun %70'i sulamada kullanılıyor. Yani bu içtiğimiz suyun %70'inden bahsediyorum. Ama çoğu salma sulama yöntemiyle heba oluyor. Çiftçiler İç Anadolu'da yağış azlığı yüzünden ekinlerin çimlenmediğini söylüyor. Türkiye Tabiatı Koruma Derneği'nden Doktor Erol Kesici son 50 yılda Türkiye'nin 2 Marmara Denizi büyüklüğünde sulak alan kaybettiğini belirtiyor. Van Gölü, Tuz Gölü, Konya'daki obruklar, hepsinde kuraklığın izi var. Peki bu işin sonu nereye varıyor? İşte şimdi geleceğe bakıyoruz. İklim değişikliği Anadolu'yu daha da kurutacak. 2020 ile 2050 arası projeksiyonlar yaz sıcaklıklarının özellikle Güneydoğu Anadolu'da 2 derece artacağını, yağışların ise güneyde %20 azalacağını söylüyor. Bu meteorolojik kuraklığın tarımsal ve hidrolojik kuraklığa dönüşmesi demek. Yani nehirler, göller kuruma tehlikesiyle karşı karşıya, tarım alanları da verimsizleşme ile karşı karşıya. Gıda fiyatları fırlayacak. Avrupa Birliği'nin 2023 raporları Akdeniz havzasında kuraklığın daha sık ve şiddetli olacağını söylüyor. Ankara gibi iç bölgeler zaten yarı kurak ama artık arit, yani tam kurak bölgeye kayabilir. Mesela Konya'da obruklar artıyor, yer altı suları çekiliyor. Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu Anadolu'nun tarihinde kuraklık medeniyetleri yıktı. Şimdi de bizi tehdit ediyor diyor. Tabi bunun bir de küresel olayları var. Mesela Santorini volkanı patlarsa Ege'de ciddi kuraklık tetiklenebilir. 3500 yıl önceki patlama Ege kıyılarında tarımı çökertmiş. Bugün böyle bir olay küresel çapta gıda krizine yol açabilir. Peki çözüm ne? Damlama sulama, su tasarrufu, yenilenebilir enerji. Ama en önemlisi iklim değişikliğine karşı küresel bir hareket. Yoksa susuzluk geçmişte olduğu gibi gelecekte de hepimizin kapısını çalacak. Hasılı kelam durum ciddi ama umutsuz değiliz. Geçmişte Hititler sarnıç yaptı, Osmanlı kemerler inşa etti. Peki biz ne yapacağız? Önce suyu verimli kullanmalıyız. Türkiye'de sulamanın %70'i tarımda ama salma sulama suyu çarçur ediyor. Damlama sulamaya geçilse %30'a varacak tasarruf mümkün. Evde musluğu kapat, kısa duş al, sızdıran boruları tamir et. Küçük adımlar büyük fark yaratır. Son olarak kuraklık sadece bir bilim meselesi değil, hepimizin geleceği.
Evet, millet, Anadolu'nun kuraklık tarihi medeniyetlerin sınavı oldu. Hititlerden günümüze susuzluk bu toprakların gölgesi. Ama bilim bize hem geçmişi anlatıyor hem geleceği kurtarmak için yol gösteriyor. Bundan ortalama 1000 yıl önce Maraş depremini yaşayanların tarihlerine bakarken, okurken bizim başımıza geleceğini kim bilebilirdi ki? İşte bu yüzden geçmiş geleceğe ışık tutuyor diyoruz. Orman yangınları, barajlardaki su azalması, tarımın çığlığı. Bunlar geçmişte de uyarıydı. Şimdi de bir uyarı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kuraklığa sizin de bir çözüm öneriniz var mı? Yorumlara yazın. Videoyu beğenin, abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.